Bildiğiniz üzere Trivela'ya güncelleme geldi. Güncelleme sonrası Trivela'nın gücü azaltıldı. Trivela normalde kombinasyonla yaptığınızda çok rahat gol atabileceğiniz bir şut türüydü. O kombinasyon da neydi? Borrow hareketi sonrası yaptığınız Trivela'lardı. Hala Trivela Plus'ı olan oyuncularla doğru açıdan doğru şekilde denediğinizde gol atabiliyorsunuz. Bu kombinasyon hala işe yarıyor. Ama kombinasyonun gücü azaltıldığı için size başka bir teknik göstereceğim. Bir tane göstereyim mesela. Borrow yaptım, Trivela vurdum. Bakın top alçaktan gidiyor. Trivela'yı eskisi gibi yukarıdan daha kavisli vurmanız için Speed Boost'a ihtiyacınız var. Ben Speed Boost hareketi için Step Over'ı kullanıyorum. Detaylı anlatımını YouTube kanalımdan bakabilirsiniz. Step Over'ı yaptım, koşu tuşuna bastım. Bakın oyuncunuz anlık Speed Boost alıyor. Step Over sonrası üç ya da üç buçuk bar doldurmanız gerekiyor. Yeşil vuruş yaparsanız top daha güzel gidecektir. Hemen gösteriyorum. Step Over sonrası şu şekilde çok güzel goller atabilirsiniz. Evet, maç örneklerinden de gördüğünüz gibi beceri hareketini ve açıyı doğru şekilde ayarlarsanız bu şekilde goller atabilirsiniz. İyi oyunlar herkese.